Herkese merhaba arkadaşlar. Tarihimizdeki deniz savaşları ile alakalı bir seri oluşturacağım. Bu seride hem galibiyetlerimiz hem mağlubiyetlerimiz yer alacak. İlk videoya İngiliz, Fransız ve Rus donanmalarının birleşerek Osmanlı donanmasını yaktığı Navarin baskınıyla başlamaya karar verdim. Bu baskını anlayabilmek için bin sekiz yüz yirmi bir ve bin sekiz yüz yirmi dokuz yılları arasında gerçekleşen ve Yunanların Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olmalarına sebep olan isyanı kısaca anlatmamız gerekecek. Videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Tarihler bin yedi yüz seksen dokuzu gösterdiğinde Fransa'da monarşinin sonunu getiren ve bağımsızlık fikirlerini ortaya çıkaran bir ihtilal yaşanmıştı. Fransız İhtilali olarak adlandırılan bu olay dünya tarihi açısından bir dönüm noktasıydı. Zira çok uluslu bünyeleriyle asırlardır var olan imparatorluklar küçük küçük devletlerin kendilerinden ayrılmasıyla güçlerini kaybedecek ve sonunda Birinci Dünya Savaşı ile tarihten silineceklerdi. Şimdi bu olayın konumuzla alakalı bağlantısına dönecek olursak, on dokuzuncu yüzyılın başında Osmanlı'nın Yanya valisi, aynı zamanda bölgenin ayanı olan Tepedelenli Ali Paşa, gücü sayesinde Yunanların isyan etmesini önlüyordu. Fakat Paşa aynı zamanda yarı bağımsız bir hale gelmiş olarak merkezin sözünü dinlemez olmuştu. Bu doğrultuda Tepedelenli Ali Paşa öldürülerek bölgede otorite kurulmuştu. Ancak Ali Paşa'nın ölmesiyle serbest kalan Yunan isyancılar yüzünden sağlanan bu otorite çok kısa süreli olacaktı. Bağımsızlık fikirlerine kapılan Yunanlar özellikle Rusların yönlendirmesi ve tahrikiyle bin sekiz yüz on dörtte Filika Eterya, diğer adıyla Etniki Eterya adlı bir cemiyet kurarak ilk adımı atmışlardı. Amaç Mora'da bağımsız bir Yunan devleti kurmaktı. Bu doğrultuda bin sekiz yüz on dörtten bin sekiz yüz yirmi bire kadar, yani tam yedi yıl Mora'ya silah ve cephane yolladılar. on yedi Mart bin sekiz yüz yirmi birde Mora'nın güneyinde yer alan Mani bölgesinde başlayan isyan hızla Mora'nın geneline yayıldı. yirmi bir Eylül bin sekiz yüz yirmi bir günü ise insanlık tarihine kara bir leke olarak geçti. O gün Mora'nın merkezi olan Tripoliçe'de bazı kaynaklara göre on bin, bazı kaynaklara göre ise otuz bin Türk ve Müslüman katledildi. Ayrıca Yahudiler de bu katliamdan payını almışlardı. Avrupa'dan sürekli gönüllü ve para yardımı alan Yunan isyancılar durdurulamıyordu. İsyanın bastırılamamasının diğer bir sebebi ise Yeniçerilerin artık savaşmayı becerememeleriydi. İsyanı bastırmak isteyen Osmanlı Devleti, modern tarzda eğitimli ve disiplinli bir ordu kuran Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemişti. Kavalalı Mehmet Ali Paşa, bin sekiz yüz yirmi dört yılında Osmanlı'dan bir takım tavizler almak karşılığında oğlu İbrahim Paşa ve Mısır askerini Mora'ya yollamış, eğitimli ve disiplinli bir ordunun gelmesiyle bölge temizlenmiş, isyan bastırılmaya yüz tutmuştu. İsyancıların elinde kalan bölge, Türk kaynaklarında Anabolu, Yunan kaynaklarında Nauflia olarak geçen yer ve Çamlıca Adaları denilen ufak adalardı. Durumun Yunanlar aleyhine geliştiğini gören İngiltere ve Rusya hemen Petersburg'da bir protokol imzalamışlar, ardından Londra'da Fransa'nın da katılımıyla bir sözleşme imzalamışlardı. Avusturya ve Prusya ise bu ittifaklara katılmayı etmişlerdi. Hatta Avusturya bu sözleşmeyi önceden Osmanlı Devleti'ne gizlice haber vermişti. Bu sözleşmeye göre Yunanlar bağımsız olacak, bölgedeki tüm mallar Yunanlara bırakılacak, sözleşmenin uygulanması için Osmanlı'ya bir ay süre verilecekti. Eğer kabul edilmezse silah zoruyla uygulanacaktı. Nihayet bu kararlar Osmanlı'ya bildirildi. Ancak müttefik devletler Osmanlı henüz cevap vermeden imzaladıkları protokolü filo komutanlarına gönderdiler. Kararı öğrenen filo komutanları gemileriyle Mora Yarımadası'na gelmişlerdi. Osmanlı Devleti ise artan gemi trafiğinden şüphelenmiş, son hazırlıklar yapılarak isyancıların elinde kalan Anabolu ve Çamlıca adalarının alınması kararlaştırılmıştı. Bu doğrultuda bölgede bulunan Osmanlı ve Mısır donanması doğal bir liman olan Navarin Limanı'na demirlemiş, İbrahim Paşa'dan gelecek emirleri bekliyordu. Eylül bin sekiz yüz yirmi yedide İngiliz ve Fransız donanmaları da gelerek Navarin Limanı'nın girişine demirlediler. Ruslar gelmeden savaşa girmek istemeyen müttefikler yirmi beş Eylül'de limana gelerek İbrahim Paşa'yı ziyaret ettiler ve amaçlarının Çamlıca Adası harekatını engellemek olduğunu, buna uyulmadığı takdirde Osmanlı donanmasını tahrip edeceklerini bildirdiler. İbrahim Paşa ise durumu İstanbul ve Mısır'a bildireceğini, başkentlerden haber gelene kadar limandan çıkmayacağını taahhüt etti. Böylece durum stabil bir hale gelmiş, ortalık sakinleşmişti. Bu bekleyiş sırasında denizden harekat yapamayacağını anlayan İbrahim Paşa, komutayı Kaptanı Derya Çengeloğlu Tahir Paşa'ya bırakarak otuz otuz beş bin kişilik ordusuyla isyancıların üzerine yürüdü. Teknolojiyi takip edemeyen Osmanlı'da donanma da bu durumdan nasibini almıştı. Büyük gemiler olarak adlandırılan kalyonların sayısı çok azdı. Gemilerin çoğu fırkateyn ve korvet olarak adlandırılan sınıftandı. Ayrıca Osmanlı donanmasının kalyonlarından biri hali hazırda su alıyordu. Kalyonlar ortalama seksen seksen beş top taşırken fırkateynler ortalama kırk beş top taşıyabiliyordu. Müttefik donanmanın ise çoğu kalyonlardan oluşuyordu. Bunun yanında Osmanlı-Mısır donanmalarının toplamda yetmiş sekiz gemide iki bin yüz seksen topu mevcutken müttefik donanmaların yirmi iki savaş gemisinde bin iki yüz elli sekiz topu vardı. Bu sayısal değerler yanıltıcıydı çünkü Osmanlı donanmasının sahip olduğu toplar düşük kalibreli, isabet oranları az ve seri atış yapamayan toplardı. İbrahim Paşa'nın isyancıların üzerine yürümesini bahane olarak kabul eden müttefik donanma, on üç Ekim'de Rus filosunun da gelmesiyle harekat planları üzerinde çalışmaya başladı. Harekatın başında ise oradaki en kıdemli amiral olan İngiliz Amiral Codrington yer alıyordu. Yapılan plana göre gemiler limana tek sıra halinde girecek, daha sonra Fransız gemileri sol, İngiliz gemileri ortada, Rus gemileri ise sağ kanatta yerleşecek şekilde manevralar yapılacaktı. Atnalı şeklinde olan liman, Osmanlı donanmasının savaşması için uygun bir yer değildi. Donanma burada adeta kapana kısılmıştı. Osmanlı-Mısır donanmalarının dizilimi ise limanın hemen girişinde sağ tarafa doğru paralel üç sıra şeklindeydi. En ön sıralarda kalyon ve fırkateynler yer alıyordu.
Bu dizilim limanın ağzının açık kalmasına ve müttefiklerin kolayca limandan içeri girmesine sebep olmuştu. Bunun diğer bir sebebi de Osmanlı kaptanlarının herhangi bir savaş beklememesiydi. Ayrıca liman girişinde yer alan tabyalarda Osmanlı topçusu da yer alıyordu. Savaşa bir gün kala yani on dokuz Ekim'de Fransız gemilerinden gelen bir filika Navarin'e yanaşarak Mısır gemilerinde ıslahatçı olarak bulunan Fransız subaylara bir savaşın muhtemel olduğunu, gemileri terk etmeleri gerektiğini bildirmişti. Böylece müttefik donanmanın niyeti belli oluyordu. Savaşın yaşandığı yirmi Ekim günü ilk olarak İngiliz donanması limana iyice yanaştı. Daha sonra H M S Dartmouth fırkateyninden iki filikada olmak üzere toplam seksen İngiliz askeri ayrılarak Osmanlı ateş gemilerine doğru yaklaştı. Osmanlılar filikaları uyarıp daha fazla yanaşmamalarını istedi. Ancak İngilizler gelmeye devam edince filikalarla ateş gemileri arasında karşılıklı tüfek ateşi oldu. Bunun üzerine H M S Dartmouth top ateşine başladı. Böylece İngilizler Osmanlı kaptanlarını tahrik ederek savaşı Osmanlıların başlatmasını sağlamaya çalışıyorlardı. Osmanlıların yine karşılık vermemesi üzerine Fransız kalyonları da ateşe başladı. Bunun üzerine Osmanlı donanmasına savaşa hazırlık talimatı verildi ve Osmanlı gemilerinin top ateşiyle savaş başlamış oldu. Tam bir baskın harekatı olarak gerçekleşen savaşta Osmanlı topları çok etkisiz kalıyordu. Atışlar düşman gemilerine zarar veriyor ancak bu hasarlar onları savaş dışı bırakacak düzeyde olmuyordu. Bunun sebebi ise topların yetersizliğiydi. Müttefik donanma ise üstün toplarıyla görece küçük Osmanlı-Mısır gemilerine büyük zararlar veriyordu. Bir ara İngiliz amiral gemisi H M S Asia, Kaptan Paşa tarafından idare edilen yetmiş dört toplu Osmanlı gemisi Fethi Bahri gemisi ile Mısır donanma komutanlarından Muharrem Bey'in idare ettiği çift katlı fırkateynin arasına sıkışmıştı. Kaptan Paşa ateş emri vermiş, toplar dev İngiliz kalyonuna doğru ateşleniyordu. Fethi Bahri'nin küçük topları karşıda bulunan altmış metre boyundaki dev İngiliz gemisine pek zarar veremiyordu. H M S Asia'nın atışları ise Fethi Bahri'yi batırmıştı. Muharrem Bey ise müsait olmasına rağmen İngiliz gemisine bir türlü saldırmıyordu. H M S Asia'nın hasar aldığını gören Muharrem Bey sonunda saldırı emri vermiş, düello başlamıştı. Ancak arkadan yanaşan Rus gemisi Azov'un da baskısıyla Muharrem Bey'in gemisi de batmıştı. Muharebenin diğer safhaları da genel olarak böyle geçmiş, Osmanlı-Mısır gemileri teknik özellikleri ve tecrübesiz mürettebat yüzünden ağır bir mağlubiyet almışlardı. Yaklaşık üç buçuk saat süren muharebede Osmanlı Devleti donanmasız kalmıştı. Sağlam kalan gemiler limanın kuzeybatı ucuna çekilmiş, çoğunun mürettebatı ayrılmış, bazıları ise düşman eline geçmesin diye yakılmıştı. yirmi Ekim akşamı müttefik donanmanın limanı terk etmesiyle facianın boyutları ortaya çıkmıştı. üç buçuk saatlik muharebede Osmanlı tarafının kaybı elli iki gemiydi. Bu gemilerden otuz dördü yanmış, onu sulara gömülmüş, sekizi ise kullanılamaz hale gelmişti. Osmanlı tarafında üç ila altı bin arası denizci şehit olmuş, bazı askerler ise esir düşmüştü. Ayrıca bölgede yaşayan kırk bin kadar asker ve sivilin dört aylık erzak ihtiyacı gemilerle birlikte sulara gömülmüştü. Müttefiklerse hiç gemi kaybetmemiş, sadece yüz seksen bir ölü ve dört yüz seksen yaralı vermişlerdi. Ayrıca bu savaş yelkenli gemilerin son büyük savaşı olarak kabul edilmektedir.
Olay sonrasında kalan gemilerin bir kısmı tamir için İstanbul'a, bir kısmı ise İskenderiye'ye çekilmişti. Belgelerde yazana göre denize gömülen topları çıkarmak için dört dalgıç görevlendirilmiş, ancak kış mevsiminin gelmesinden dolayı derin yerlere dalınamamış ve bu iş bir dahaki seneye bırakılmıştı. Mağlubiyet haberi İstanbul'a ulaştığında ise Sultan ikinci Mahmut büyük üzüntü duymuş, olayı bir Haçlı Seferi olarak nitelendirmişti. Arkadaşlar, bu mağlubiyet çok önemli sonuçlar doğurmuştur. Şimdi madde madde bu sonuçları inceleyelim. bir. Bu savaşla beraber bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde başlatılan restorasyon dönemi, yani ayrılıkçı akımlara karşı bir cephe oluşturulması dönemi son bulmuştu. iki. Burada müttefikler hiç kayıp vermezken Osmanlı donanmasının yok edilmesi bir kez daha teknolojiye ve bilime ne kadar önem verilmesi gerektiğini gözler önüne seriyordu. üç. İsyan dolayısıyla ordusu yıpranan ve Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla yeni bir ordu kurmaya çalışan Osmanlı Devleti, donanmasını da kaybedince Ruslar hemen harekete geçmiş ve bir yıl sonra yani bin sekiz yüz yirmi sekizde Osmanlı'ya saldırmışlardı. Ayrıca Rus saldırısının diğer bir amacı Yunan isyanını tekrar canlandırmaktı. Bu savaşta Ruslar batıda Edirne'ye, doğuda Erzurum'a kadar ilerlediler. Bunun üzerine çok ağır bir anlaşma olan Edirne Anlaşması imzalanarak Yunanistan'a bağımsızlık verilmiştir. Böylece Yunanistan Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olan ilk devlet olmuştur. Bu arada bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı ayrı bir videomuzun konusu olacak. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.